Nasıl güzel yandı ki o şenliğin ışıkları, böyle güzel yandı ki o şenliğin ışıkları. Yedi canımı yedi, kibar konuşurlar, koydu beni dertlere, kibar konuşurlar. Ağasar deresine, mintan giyer tersine, dolanırım adamı, yola yürüme. Adamın dolanırım, yola yürüme. Korkma akilin bu gök güllemesinden, korkma akilin bu gök güllemesinden. Ben adamı tanırım da yola yürüme. Adamı tanıyorum, yola yürüme. Sislanın üstünde baktım bana dumana, ikimiz bile gene karışalım orman. Sevgilim bile gene karışalım orman. Sisla büyük duman görünmeyeli ama böyle gene gülümün de canım yoluna, böyle gene gülümü canım yoluna. Haydi haydi gidelim ormanlar aralarına, haydi yarım gidelim ormanlar aralarına. Dolanırım adamın da kaşın aralarına, adamın dolanırım kaşın aralarına. Sislanın üstünde dumanlar yarışıyor, benim nazlı yarime, ellerine karışıyor, benim nazlı yarime, ellerine karışıyor. Gel o, al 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 al. Hoppa. Böyle güzel yandı ki o şenliğin ışıkları, böyle güzel yandı ki o şenliğin ışıkları. Yedi canımı gidiyor, kibar konuşukları, koydu beni dertlere, kibar konuşuklar. Ağasar deresine, mintan giyer tersine, adamın dolanırım, yola yürümesine, dolanırım adamın da kibar yürümesi. Anam, hop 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 hop. <laughs> Al beni, al al.